Aslında bunun bir tam bir cevabı yok. İhracat yapıyor yurt dışına.
Ben bir şey merak ediyorum. Onları tutarken nasıl onu ölçecekler? Ölçebiliyorlar mı?
Yani o da zor.
Filozoflar Kamp'ta YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir köşeyle karşınızdayız ve yanımda kim var?
Ilgaz Efe Birdar.
Ve köşemizin adı Hayalimdeki Meslek.
Hayalimdeki meslek.
Evet, Ilgaz Efe bugün hayalindeki bir mesleği bize anlatacak. Ee, ama Ilgaz Efe şöyle bir çocuk. Ee, böyle bu mesleği hani doktor olmak istiyorum deyip geçmiyor. Bu mesleğin her şeyini araştırıyor. Ee, bize her şeyinden bahsediyor. Bir ara hatta tır filosu falan kurmuştu. Öyle bir şey <laughs> hatırlıyorum değil mi Ilgaz'ı?
Çok farklı, her gün değişebiliyor yani.
Evde de tır sürüyordu. Bana da tır sürmeyi öğretti bu arada. <laughs> Nereye gitmiştik biz seninle tırla? Bulgar Edirne'ye mi gittik?
Edirne'ye.
<laughs> Evet. Şimdi Ilgaz Efe ile bugün hayalindeki mesleği konuşacağız. Nedir mesleğimiz?
Balıkçılık.
Evet, balıkçılık. Peki neden balıkçılık Ilgaz Efe?
Balıkçılık denizi sevmemden dolayı, bir de benim böyle büyük makinalar hoşuma gidiyor. E şu anda Türkiye'de yapılan balıkçılık çok büyük makinalarla yapıldığı için dikkatimi çekti ve araştıra araştıra bayağı şey oldum yani bu konuda.
Evet. Ama ben de gemileri severim. Yani böyle şeydir. Ne bileyim deniz, gemiler falan insanın bir içini açar yani, değil mi?
Feribot falan.
Ama senin bu kadar ilgili olman tabii güzel. O zaman hazırsan ben sana birkaç soru soracağım.
Başlayalım. Tamam.
Evet, şimdi balıkçılık dedim. O zaman e, Türkiye'de biliyorsun balıkçılık çok fazla yapılıyor, değil mi?
Çok aynen. Aşırı avlanma deniyor hatta.
Aşırı. Evet. <laughs> Peki Türkiye'de hangi balık türleri vardır?
Şu anda bizim yediğimiz şey olarak gündelik ee, mezgit, lüfer, çupra, levrek. Bu çupra levrek daha çok Ege ve Akdeniz bölgelerinde olur. Hatta Türkiye'nin balıkçılığın, yani balıkçılığın ekonomiye sağladığı desteğin yüzde yetmişi, altmışı, yetmişi çupradan sağlar. Çünkü çupra sadece Akdeniz'de yetişen bir balık. Ve Norveç'te, onun dışında Finlandiya'da yetişen balıklar değil. O yüzden Türkiye çok ihracat yapıyor yurt dışına. Ee, dediğim gibi hamsi çok e, fazla avcılığı yapılıyor. E, palamut böyle sıralanıyor gidiyor.
Ben bunu bilmiyordum mesela. Hani Türkiye'den bu kadar e, ihracat yapıldığını.
Çok balık ihracatı yapılıyor. Hatta e, özel çiftlikleri var çupra ve levreklerin çok ihracat yapıldığı için. Yani
Ama sanırım bu çiftliklerle ilgili de hani artık bu çiftliklere de bir kısıtlama getirdiler galiba, değil mi? Öyle bir şey mi vardı bir ara sanki?
ya çiftliklere çok bir kısıtlama getiremeyiz. Çünkü zaten çok böyle denizdeki balığı almıyor çiftlikler.
Hmm.
Çiftlikler denizin ortasında kurulan havuzların içinde binlerce, yüz binlerce balıkların orada yetiştiriyorlar ve hasat edilip satılıyor yani yurt dışına, Türkiye'nin içine.
Hı hı. E, bunun ama deniz kirliliği için herhalde bir önlemi vardır çiftliklerde.
Yani aynen.
Evet. E, peki e, şunu sorayım.
Sen şimdi mesela dedin ya işte balıkçılık avlıyorlar falan diye.
Aha.
Peki bu balıkların neslinin tükenmemesi için neler yapılabilir?
Hem, şimdi şöyle, Türkiye'de aşırı bir avlanma var dediğim gibi. on sekiz bin küsür şu anda balıkçı teknesi var. Şöyle önlemler alınıyor aslında. Tabii ki ne kadar şey oluyor. Balıkların avlanabilir boyları var. En fazla boy ve en küçük boy olarak ayrılıyor. Mesela hamsinin dokuz santim, lüferin yirmi dört santim, istavritin on bir santim diye gider.
Hmm.
O, ey, o yüzden balıklarımızı tutacağımız zaman <laughs> bunların en yani sınırdaki boyun üstünde olması lazım. Mesela hamsinin dokuz santim olması lazım ama bir balıkçıya gidin ölçün, yüzde yirmisi avlanabilir boylardadır. Yani bunlar çok nesli tüketen faktörler.
Evet, peki bunları engellemek için daha çok denetim falan mı yapılmalı?
Yani denetim yapılması lazım, cezaların ağırlaştırılması lazım, yasakların daha sıkılaştırılması lazım ve acayip bir balıkçı teknesi şey var. Mesela geçenlerde gördüm. Trabzon'da mesela altmış yetmiş tane balıkçı teknesi bir bölgede avlanıyorlar mesela. Çok büyük bir rakam bu ve hepsinin tuttuğu balıklar en az elli ton balık. Çarptığımız zaman çok yüksek bir rakama denk geliyor ve bunun çoğu da avlanabilir boyun altında olduğu için nesil tükeniyor. Mesela uskumru'dan örnek vereyim. Uskumru'nun ana vatanı aslında Türkiye'nin denizleri ama aşırı avlanmadan dolayı nesli tükendiği için şu anda biz Norveç'ten ithal alıyoruz uskumruyu.
Hmm.
Norveç'e tutulduğu gibi şoklanıyor ve direkt Türkiye'ye geliyor.
Evet, yani gerçekten bu, bu kadar bunları bilmene açıkçası şaşırdım. Ben bunların hiçbirini bilmiyordum. Uskumru'nun da bize ithal edildiğini şu an öğrendim ben de.
Yok, Türkiye'de çok az var yani. Hatta kalmadı denilecek boyutta.
Peki şimdi gemilerden bahsettin. Şimdi bu trol gemilerini ben de biliyorum.
Hı hı.
Ee, bunlar sanırım balık yuvalarını falan bozuyorlar.
Şöyle iki, hı hı, iki tür trol var.
Trol gem- gemisi ve gırgır gemisi değil mi?
Biri dip trolü olarak geçiyor, biri orta su trolü. Dip trolü ağın poşet gibi atılarak böyle gemiyle beraber yürümesi ve suyun dibindeki balıkları alması. Ama bu balıkları kuma yumurtladıkları için balıkların yumurtalarını şey yapıyor, bozuyor ve bu da balıkların üremesini yani aslında imkansızlaştırıyor.
Hmm.
Orta su trolü normal atıyorum elli met-, yüz metrelik bir denizde elli metredeki balıkları aldığı için bunun bir şeyi yok. Gırgır gemilerinin de aslında bir doğaya şeyi yok. Yani denizin nesillerinin tükenmesine bir zararı yok ama yine çok aşırı avlanmadan dolayı artık gırgır gemileri de zarar veriyor yani.
Hmm, anladım. Peki böyle hani büyük e, balıkçılar yerine daha lokal balıkçıları mı desteklemeliyiz biz günlük hayatımızda? Hani alışveriş yapanlar. Öyle mi?
Bence öyle yapılmalı. Çünkü on sekiz bin tane büyük gemi alınacağına, atıyorum bunlar sınırlandırılsa on sekiz binin on beş bini lokal küçük balıkçılar olsa hem balık nesli daha şey tükenir ve daha taze balık alır. Şimdi bir balık tutuyorlar, O kadar çok balık tutuluyor ki bunların hepsi satılıyor ve bir hafta sonra bakıyoruz hala elimizde balık kalmış çok olduğundan dolayı. Yani bu da şeyi etkiliyor yani.
Evet.
Lokal balıkçıların desteklenmesi balıkçı bence balıkların neslin tükenmesini daha şey yapar, azaltır.
Anladım. Balıklarım tazedir, alıp yiyip doysana deyip lokallerden <laughs> alalım diyorsun.
Aynen.
Ee, peki bu balıkçılık yasağı ile ilgili ne düşünüyorsun?
Bence balıkçılık yasağı çok kısa bir süre. Yani yedi buçuk ay avlanıyorlar, dört buçuk ay yatışta, yani yatış deniyor ona e, yasaklara. Bence bu kısa bir süre çünkü sonuçta bu balıklar dört buçuk ayda büyüyüp irileşmiyor ve bunlar bu kadar çoğalmıyorlar yani. Bence bu yasağın biraz daha genişletilmesi lazım.
Evet, yani Türkiye'deki aslında balıkların da neslinin tükenmemesi için herhalde yapabileceğimiz en büyük şey bu mu olur?
Yani bence.
Evet. Ee, bir de bu e, Moritanya ile ilgili bir şeyler duydum. Çok bilmiyorum. Sadece kulağıma geldi.
Moritanya şöyle ülke ekonomisine katkı sağlayan bir unsur. Türkiye'nin çok büyük balıkçı gemileri var. Yani bir insanın yanında karınca gibi kalması kadar büyük balıkçı gemileri var. Moritanya'da çok fakir bir ülke. Afrika'da kuzeyinde, kuzeybatısında olan bir ülke. Fakir bir ülke. Bu yüzden balıkları okyanusta, deniz şeridi okyanus olduğu için balıkları tutamıyorlar fakir oldukları için. Ve Moritanya bundan beş yıl önce falan av yasağını kaldırdı ve şu anda İtalyan, Çin, Türk balıkçı gemileri gidiyorlar Moritanya'ya, orada avlanıyorlar. Ve burada av yasağı yok. on iki ay avlanabiliyorsun. Ama şöyle bir şart var. Atıyorum şu anda tam net sayıyı hatırlamıyorum. yirmi dört tane personelin varsa gemide bunun altı tanesi Moritanyalı personel olması gerekiyor. Yani aslında Moritanya'da bu şekilde hem ülke ekonomisine kendine katkı sağlıyor ve iş istihdamı sağlıyor. Oradaki e, gemiler de balıkları tutuyor. Orada da Türkiye'de kolyoz, hamsi gibi balıklar var. Onları balık yağı, balık unları fabrikalarında öğütüyorlar ve dünyaya satıyorlar.
Hmm, dünyaya açılıyorlar yani orada.
Aynen.
Peki ben e, bu bilgiler çok güzeldi ama sana şunu sormak istiyorum. Sen kendin hani bir balıkçılık e, kuracak olsaydın nasıl bunu işletirdin, nasıl yapardın? Neler, nasıl önlemler alırdın? Mesela hangi gemileri alırdın gibi.
Yani mesela şimdi o ne olacağına bağlı, hangi denizde olacağına bağlı. Ben olsam büyük bir filo kurarım ama yani aslında bunun bir tam bir cevabı yok.
Hı hı.
Nasıl bir filo kurardım? Şu anda Türkiye'de zaten az balık tekne çeşitleri var. Bu teknelerden birini seçmek zorundayız. Yani bu şekilde çok bir bunun cevabı yok aslında.
Hmm.
<laughs> Yani bulamadım, buna cevap yok çünkü.
<laughs> Tamamdır.
Her şeyde cevap veremez çocuk.
Her şeyde cevap veremeyiz canım, aynen.
Yok, bu sorunun cevabı yok yani.
Ha, bu sorunun cevabı yok, evet.
Evet. Ee, bence çok güzel oldu. Ee, benim sorularım bu kadar.
Bence de.
Senin eklemek istediğin bir şey var mı? Buradan balıkçılara bir şey söylemek ister misin?
Ee, yok. Çok söylemek istediğim bir şey yok. Ama bence haftada iki kere Heh, evet, balıkların boylarına hamsi dokuz santim olacak.
Balıkların boylarına dikkat Dedim de önce.
İstavrit on bir miydi neydi? Lüferler yirmi dört olacak. Bunlara dikkat etsinler ki sonra şey zaten yiyoruz yani balıkları.
Evet.
Bir de haftada iki kere balık tüketin. Çok sağlıklı.
Evet, evet.
Ben bir şey merak ediyorum. Onları tutarken nasıl onu ölçecekler? Ölçebiliyorlar mı?
Yani o da zor. Yani bence oltayla avlanılsa Türkiye'de daha mantıklı.
<laughs> Ve oltayla
Zor yani, sonuçta adam Moritanya'da da mesela bir yağ atıyor yüz elli ton balık. Şimdi hepsini hamsi şu kadar. Belki orada iki milyon tane hamsi var. Nasıl hepsine bakabilirsin?
Belki hani ağın büyüklüğü falan ona göre ayarlayıp hani balığı tutabileceği mi?
Ya yok, şöyle aslında radarlar var. Geminin radarları var. O aslında boyutu ayarlıyor ama illaki var yani. Bu sonuçta engellenemez. Biz aslında böyle konuşuyoruz ama engellenemez o yani.
Evet.
Balıkların boyları.
Biz gerekeni yaptık de.
Yani biz konuşalım yani.
Gerekeni yaptık mı Ilgaz Efe? Ne diyorsun?
Bence yaptık. Benim vicdanım rahat.
Biz gerekeni yapıyoruz. Ee, <laughs> ben zaten yemiyorum.
Ben olsam
Ben tüketmiyorum diyorum. Balıkları koruyorum. <laughs>
yani aslında Türkiye'nin yarısını vegan yapsak bence daha mantıklı olur.
Ay. Ilgaz Efe çok keyifli bir sohbetti benim için. Gerçekten bir sürü şey öğrendim. Bu hayalimdeki meslek köşesinden senden çok şey öğreneceğim galiba.
Evet, daha benim aklımda meslekler var.
Evet, bakalım ben yani sende neler var çok merak ediyorum. E o zaman ne diyelim? Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve hangi mesleği konuşmamızı istiyorsanız yorumlara yazmayı, söylemeyi unutmayın. <laughs> Ne diyoruz? Hadi çıkıyoruz o zaman.
Bilmiyorum.
Hadi gel çıkıyoruz.
Hadi gidelim.
Hadi çıktık.